On hocam.
Kaç yapmıştınız hocam?
On, on bir yaptım.
Profesör Doktor Kadriye Kılıçkesmez, kalp krizi riski sıcak havalarda tabii ki artıyor ama bunun yanında kalp hastalığı olan hastaların bu havalarda çok dikkatli olması gerekiyor. Sıcakta çok fazla kalmamak, bol sıvı tüketmek, tuzlu gıdalar tüketmemek gerekiyor dedi. Son günlerde hava sıcaklıkları yüksekliğiyle dikkat çekerken uzmanlar uyarıyor. Meteoroloji uzmanları son günlerde artan sıcaklara karşı uyarılarda bulunurken doktorlar özellikle kalp hastalarının sıcak havalara dikkat etmesi gerektiğini dikkat çekti. Kardiyoloji Kliniği İdari ve Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Kadriye Kılıçkesmez de kalp krizi riskinin sıcak havalarda artabildiğini belirtti.
İlk önceliğimiz tabii ki tüm dünyada ve ülkemizde kalp hastalıkları ölümün en sık nedeni. İlk önceliğimiz acil hastalara müdahale etmek. yedi gün yirmi dört saat usulüyle kateter laboratuvarımız hizmet veriyor. Bu demek oluyor ki kalp kriziyle gelen hastaları on dakika içerisinde kateter laboratuvarına alıyoruz. Bu hizmeti tatil, bayram, gece, gündüz hiç fark etmez, her zaman sürdürüyoruz. Bunun yanında tabii ki çok kompleks girişimler, koroner girişimler, kapak değişimleri, kapaklara balon girişimleri ve benzeri kompleks işlemlerin hepsini laboratuvarımızda yapıyoruz. Yani çok uzun zamandır tıkalı olan, normal yöntemlerle açılamayan, ameliyat olamayan ya da olmak istemeyen hastalar için uyguladığımız bir yöntem. Kronik total oklüzyonlara girişim. Her iki koldan ya da her iki kasıktan girerek bu damarları açıyoruz. Bu her merkezde yapılan bir işlem değil. Bunu burada başarıyla sürdürüyoruz. Bunun yanında yine kasıktan girerek aort kapak değişimleri, yani hastanın göğsü açılmadan özellikle yüksek riskli hastalarda aort kapaklarını kasıktan girerek değiştiriyoruz. TAVI olarak bilinen bir yöntemdir. Kateter laboratuvarı olarak söyleyecek olursam aylık protokol sayımız tek masada beş yüz gibi söyleyebilirim size. Kalp krizi riski sıcak havalarda tabii ki artıyor ama bunun yanında kalp hastalığı olan hastaların bu havalarda çok daha dikkatli olması gerekiyor. Sıcakta çok fazla kalmamak, bol sıvı tüketmek, tuzlu gıdalar tüketmemek kalp hastalarına önerebileceğim, yapabileceğim tavsiyelerden bazıları. Bizim için kalp hastalığı için bir takım risk faktörleri var. Bunlar şeker hastası olması hastanın, tansiyonunun olması, ne yazık ki sigara kullanıyor olması, belli bir yaşın üzerinde olması. E, kalp krizinin en önemli bulgusu tabii ki göğüs ağrısı ama her hastada göğüs ağrısı olmayabileceğini bilmek lazım. Nefes darlığıyla, fenalık hissiyle, E, sıkıntı hissiyle de bize prezente olabilen hastalarımız var. Ama tabii ki en tipik semptomu, en tipik şikayeti hastanın göğüs ağrısı. Bu göğüs ağrısı da daha ziyade baskı şeklinde, sanki hastanın üzerine göğsüne bir ağırlık konmuş gibi göğsüne, sırtına, kollarına, çenesine vuran bir ağrı şeklinde oluyor. Pandemi döneminde ne yazık ki kalp e, krizleri çok arttı. Yani Covid olup aynı zamanda kalp krizi geçiren çok hastamız oldu. Kalp krizi riski ve kalp hastalığı riski bu hastalarda arttı, e, artmaya da devam ediyor. Yani Covid geçiren bir hastanın hem Covid geçirdiği dönemde hem de Covid'den sonraki dönemde kalp hastalığı riski e, eski dönemlere göre daha yükselişte olduğunu görüyoruz. E, bu konuda özellikle uyarmak istiyorum tabii. Yine pandemi yükselişte ama bu e, kardiyak şikayetleri olan hastayı, acil hastayı özellikle hastaneden uzak tutmamalı.